Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Fen Bilimleri ders kitabı 126, 127, 128, 129 ve 130. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 5. ünite ölçme değerlendirme çalışmaları. Aşağıdaki cümleleri okuyarak doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bir kaynaktan çıkan ışık ışını doğrusal olarak yayılır. Doğru. Işık saydam olmayan kıvrımlı bir hortumun bir ucundan diğer ucuna kıvrımlardan geçerek ilerler. Yanlış. Işığın yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Yanlış. Işık düzgün bir yüzeye çarparsa düzgün, pürüzlü bir yüzeye çarparsa dağınık yansır. Doğru. Cisimlerin renklerinin ve şekillerinin daha iyi görülmesi için dağınık yansıma gereklidir. Doğru. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali aynı düzlemdedir. Doğru. Bir cismin ışığı geçirme miktarı sadece kalınlığına bağlıdır. Yanlış. Saf su saydam bir maddedir. Doğru. Cisimlerin gölgelerinin şekli cisimle benzerdir. Doğru. Bir cisim ışık kaynağına yaklaştıkça gölgesi büyür. Doğru. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere kutucuklarda verilen sözcüklerden uygun olanı yazınız. Işık kaynağından çıkan ışık kaynakları doğrusal olarak yayılır. Işığı kısmen geçiren maddelere eşit madde denir. Tahta kapı yarı saydam maddelere örnektir. Dalgalı suda bulanık görüntü oluşumu dağınık yansıma sonucu meydana gelir. Cisimlerin parlak görünmesinin nedeni ışığın düzgün yansımasıdır. Yansıtıcı yüzeye çarpan ışığın yüzeye gelme açısı yansıma açısına eşittir. Tam gölgenin oluşması için ışık kaynağı ile perde arasında saydam olmayan cisim olması gerekir. Işık kaynağı ile cisim arasındaki uzaklık artarsa cismin gölgesi daha küçük olur. Işığın kaynağı cisme yaklaştırırsak gölgenin boyu büyür. Aşağıda verilen soruların karşısına sorunun cevabını içeren görseldeki numarayı yazınız. Saydam maddeler hangileridir? 2, 5 ve 9. Saydam olmayan maddeler hangileridir? 1, 4, 6 ve 8. Yarı saydam maddeler hangileridir? 3, 7. Işığı düzgün yansıtan maddeler hangileridir? 1 ve 4. Işığı sadece dağınık olarak yansıtan maddeler hangileridir? 6 ve 8. Aşağıdakilerin hangisinde mumdan çıkan ışınların gösterimi tam ve doğru verilmiştir? B şıkkı. Aşağıdaki cisimlerden hangisi saydam olmayan cisimlere örnek olarak verilebilir? A. Elmas, B. Cam, C. Karton, D. Su. C. Karton doğru cevap. Işık kaynağının önüne yerleştirilen cismin gölgesi ekran üzerinde oluşmaktadır. Cismin ekran üzerindeki gölgesi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı.
Işık kaynağının önüne yerleştirilen cismin gölgesi ekran üzerinde oluşmaktadır. Verilen düzenekte cismin tam gölgesi birinci ekran üzerindeki gibi oluşmuştur. Cismin görüntüsünün ikinci ekrandaki gibi oluşması için aşağıda verilen değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? A. Işık kaynağı cisme yaklaştırılmalı. B. Cisim ekrana yaklaştırılmalı. C. Cisim kaynağa yaklaştırılırken ekran uzaklaştırılmalı. D. Ekran cisimden uzaklaştırılmalı. B şıkkı doğru cevap. Bir öğrenci görseldeki gibi sokak lambasının önünden 1, 2, 3 konumlarından geçiyor. Öğrencinin gölgesindeki değişim aşağıdakilerden hangisidir? A. Önce büyür sonra küçülür. B. Sürekli küçülür. C. Sürekli büyür. D. Önce küçülür sonra büyür. D şıkkı doğru cevap. Yansıtıcı yüzeylere gelen ışın belli kurallara göre yansır. Işık kaynağından bir yüzeye ulaşan ışına gelen ışın denir. Bu yüzeyden geldiği ortama geri dönen ışına ise yansıyan ışın denir. Gelen ışının düştüğü yüzeye dik olarak çizilen çizgi yüzeyin normali olarak adlandırılır. Yüzeyin normali ile gelen ışın arasındaki açıya gelme açısı, yüzeyin normali ile yansıyan ışın açısına ise yansıma açısı denir. Gelme açısı yansıma açısına her zaman eşittir. Yukarıda bir düzlem ayna üzerinde 4 farklı ışık ışının yansıması çizilmiştir. Buna göre verilen çizimlerden hangilerinin gelme açıları birbirine eşittir? A 1 ve 2, B 1 ve 3, C 1 ve 4, B 1 ve 4. B şıkkı doğru cevap. Bir arkadaşınız yanından geçtim beni görmedin diyor. Aşağıdaki cevaplardan hangisi inandırıcı olmaz? A. Başka tarafa bakıyordum. B. Ortam karanlıktı. C. O sırada gözlerim kapalıydı. D. Ortam karanlık olmasına rağmen senden gözüme ışık gelmedi. D şıkkı doğru cevap. Madde ile karşılaşan ışık konusunda tartışan öğrencilerin yorumları aşağıdadır. 1. Her durumda ışık ortamdan geçer. 2. Sadece yansıtıcı yüzeylerden geçer. 3. Saydam ortamdan geçer. Bu yorumlardan hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız 1, B. Yalnız 3, C. 1 ve 3, D. 1, 2 ve 3. B şıkkı doğru cevap. Yukarıda KLM ortamlarına aynı ışık kaynağından ışık ışınları gönderilmektedir. Buna göre KLM ortamları hakkında yapılan sınıflandırma aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? A. KLM, B. MLK, C. MKL, D. KML. C şıkkı doğru cevap. Yukarıdaki şekilde levha üzerine düşürülen tam gölge için aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Saydam olmayan cisim bir yönünde hareket ettirilirse tam gölge büyür. B. Işık kaynağı iki yönünde hareket ettirilirse tam gölge büyür. C. Levha iki yönünde hareket ettirilirse tam gölge küçülür. D. Saydam olmayan cisim iki yönünde hareket ettirilirse tam gölge küçülür. C şıkkı doğru cevap.
Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.